Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugünkü videoda evet, doğru görüyorsunuz. Biz bizim köy evimizde geldik bayram için. Ve işte karşınızda hemen Urfalı Zeyno.
Hadi.
ના ના, એવું નહીં કરવાનું. Hi.
Bye.
Temizlik yapıyoruz. Babam da bir şey yapıyor. કેમ છે Zeyno? હે, તું શું કરે?
Baba. Ha? Ha?
એવું નહીં કરવાનું.
Baba.
એવું જોવાના. Run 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 run. કાં છે? કાં છે માવ? Türkiye'de bayram ama bizde Arife. Çünkü biz de bir günden sonra kutlanıyoruz, kutluyoruz. Mevsim çok güzel. Bizim kurbağamız daha gelmedi. Belki bu akşam gelecekti. Ama bilmiyorum abim ne yaptı diye. Belki bugün gelecek ya da yarın sabah. O Zeynep, ne yapıyorsun? Kendini. Bu kadar çöp vardı. Biz hepimize topladık ve böyle ya onları yaptık. Annem de o dönemde. <laughs> Arkadaşlar şimdi bizim kurbağamız geldi.
Baba.
Muçe. Mimi çe.
Table रखने कौन सा टेबल
Her zamanki gibi. Her şeyde marifet gibi. Ne yapıyorsun anne? <laughs> Kurbağamız için böyle.
No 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 no.
की फ्रेम का आखिरी बांधने की तो फ्रेम मैंने साइड में खाली साइड मारने की रखी तो माल पूरा भर के नीचे भी नहीं खोलता था।
no बेटा।
Arkadaşlar biz şimdi temizlik yapıyoruz. Bayağı geç olduk. Bugün Arife. Ama işte annemin haline bakıyorsunuz. <laughs> Nasılsın anne? Ve ne yapıyorsun? Bir öyle biraz ayrıntı olarak bakalım. <laughs> İşte annemiz. Bir de bu da bizim kurbağamız. Maşallah. Aman korkuyorum. <laughs> Tamam. Ve bu efendimiz için temizlik yapıyoruz. İşte böyle.
इधर कोने में का रहेगा साला, उधर क्या है? थोड़ा उसको एडजस्ट करना पड़ेगा आपको।
Biz buraya koyacağız. O yüzden biraz bunları yıkmak gerekiyor. Ye lagega? Böyle temizlik için abimiz.
Selamun aleyküm. Merhaba.
Aleyküm selam. Bir çocukla beraber geldi. Böyle bu odamız temizleyecek. İşte biz o yüzden yapmıştık. Yani Kurban Bayramımız için kurbağaları koymak için pek de bizim için sıkıntı olmasın diye, biliyorsunuz dışarıda köpek falan oluyor. Aman çok dikkat etmemiz gerekiyor. Evet. Bakalım babamız da ne yapıyor? Ben işte müdür gibi, ha? Ha? Ben işte müdür gibiyim. Biraz babama bakalım. Burası çok çok karanlık. Ve işte buradan ayımız gözüküyor.
Biraz da kurbağamız için yemek falan da verelim ve kurbağamızı yedirelim güzel şekilde böyle. Maşallah kurbağamız da yiyor ve burası çok karanlık. Hemen yeri değiştireceğiz ve öyle.
Eid मुबारक ज़ैनब।
इसको जरा सा ऊपर करो तो।
ये लीजिए, ये है नाश्ता।
Herkes hazır. Bir tek ben varım. Ben ne yapıyorum? Ben tabii ki kına çıkarıyorum. Sabah yeni uyandık. Ve şimdi ben kınalarımı çıkarttım. Böyle kına yaptım. Ve bizim evde kurban oldu. Çok şükür elhamdülillah. İşte dışarıda öyle bir şey var. Ve evimizi temizledik. Şimdi ne yapacağız? Ben hemen kahvaltı falan edeyim. Ondan sonra bakarız. Hemen gelelim. Hazır olduktan sonra. İşte arkadaşlar ben hazırım ve kıyafetlerim böyle biraz süslü böyle şeyler. Gerçekten çok güzel bir kıyafetim. Bunu çok sevdim. Böyle göstereyim. Şimdi bayramda pek bir şey yapamadık ve şu an öğlen vakti olduğu için dışarısı çok sıcak ve gerçekten hiç düşünmediğim gibi günler geçirmedik. Şimdi biz amcalarımla konuştuk çünkü biz köy evindeyiz. O yüzden onlarla sadece konuştuk ve belki bir zaman sonra dayılarımla da gideceğiz. Pek bilmiyoruz ne yapacağız diye. Ama işte öyle. Ve bizim burada kurbanımız kesildi. Ondan sonra biz kurbanları dağıttık. Evimiz için pek fazla et koymuyoruz. Akrabalarımızı veriyoruz ve ondan sonra böyle akrabalarımızı veriyoruz ve tanıdıkça kim varsa ve sahip olan gerçek şekilde yani kurbalarda dağıtıyoruz daha doğrusu ve işte kurbanımız böyle.
Oturduk. Bunu bekliyoruz.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Ve şimdilik sadece bunlara bekliyoruz. Gerçi annem baba bununla bir böyle şey yapacak. Ondan sonra bunun üstüne et pişireceğiz. Ve abim bir şey yapmaya <laughs> çalışıyor. Ben onu anlamıyorum. Galiba vloglara çekmek düşünüyor. Ne yapıyorsun?
Yes.
Kya bana rahe ho?
Only make a video. It's only memory.
Oh. Evet, bu gayet doğru. Çünkü biz her zaman böyle bu şekilde oturmak için ve böyle bu şekilde birbirimize vakit geçirmek için artık zaman bulmaya çalışıyoruz. Abim yine vloglara çekti. Vloglara çekmiyor zaten. Bir kamerada kaydediyor. Annem bir şey yapacak. Tam bir usta moduna geldi.
Selamun aleyküm anne.
Selamun aleyküm. एक नई चीज बना रहे हैं।
Bu da babamız.
नीचे वो वाली रखना है। एक एक और ले लो।
Tabii ne yapıyorsunuz? Kya kar rahe ho aap log?
कलेजी भूनेंगे, कलेजी।
Tamam. Bununla yemek yapacağız. Böyle ortada. Tam anlamıyla ben de bilmiyorum ne yapacağız. Sadece oturup bekliyoruz ne olacak diye. İşte bayramımızın akşam oldu. Böyle güzel bir akşamımız oluyor. Her zamanki gibi. Böyle kalabalık da değil.
Saima कागज है क्या बेटा?
Hi.
Paper कागज कुछ।
Zeynep.
Hello.
Zeynep.
Hello ma'am.
Yeah.
Hello.
Selamun aleyküm. Zeyno. Zeyno kaçe? Zeyno kaçe?
Hello.
Zeynep dadi kaçe? Ne Zeynep?
Biraz da abimize yardım edelim.
किधर रखना ये?
Lau da suda.
वो इधर मैदान में भी।
Hatto Zinab, hatto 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 hatto. Hatto Zinab. Hatto Zinab.
नीचे रख दो।
Burada da yemekler falan oluyor.
इधर उसके अंदर जामुन भी है, दो जामुन।
Yellow.
नहीं नहीं, अच्छे।
उठाई पानी पानी ऐसा।
गोदड़ी रख उसकी यहाँ पर, छोटे खाली गोदड़ी रखा।
Çok güzel.
Çok güzel.
के अंदर मैंने
Çok yorulduk. İşimizi biz yaptık, değil mi?
खाली मसाला कला के लाने का है।
Çok oh, afiyet olsun. Çok aç kaldık. Ne? Suslandık. Zeynep çok tatlı hareketler yapıyor. Gerçekten çok tatlı hareketler yapıyor. Bir de arkadaşlar, Zeyno'ya kına bile yaptım. Zeynep. Bunu böyle yapmaya çalıştım. Ne kadar oldu? A बताओ तो. A बताओ तो, mehndi बताओ तो गाड़ी.
Farhan, मुझे तो अच्छे से बैठ के ले लेना बेटा, मेरा मैं काम कर।
Böyle güzel.
फिर उसको पैक करके रख देना।
Çiki çiki. İşte Zeynep ve biz.
Jenny जब पढ़ती ना, जब बोलती है। Yes. Thank you guys.
One, two, three. Oh. Oh oh. Bugün biz de pek böyle sobada böyle yemekler yapıyoruz. Et falan. Evet.
लाल होंगे, ये भी होंगे।
बस।
Babamız böyle dışarıda haliyle gitti.
उतार लो।
हो गया तुम्हारा?
बहुत मस्त हो गए हैं, है ना?
કોણ પાડી નાખ્યું?
नहीं, एक बाकी है।
Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sevdiklerinizi birlikte paylaşabilirsiniz. Yeni videoya görüşmek üzere. O zamana kadar hoşça kalın. Bay bay. Ve herkese yeniden iyi bayramlar. Bay bay.